Çok güzel çilek topladım. Çileği de çok severim. Hmm. Çok güzel. Ama başka bir şey daha severim. Mesela şöyle bir şey. Arabamın yanına geldiğimde arabam beni görüp kapıyı kendisi açmaz böyle mesela. Bu çok güzel. Bayıldım sana da. Çantamızı koyalım, çilekler ezilmesin. Kapımızı kapatalım. Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün kanalımızın ilk videosunda karşınızdayız. Misafirimiz Hyundai Santa Fe. Hyundai Santa Fe bildiğiniz gibi bu iki bin on sekizde üretildi. Ama iki bin yirmi birde öyle bir makyaj gördü ki böyle bir facelift oldu. Dersin ki başka bir araba, başka bir model zaten. Hiç alakası olmayan, birbirine alakası olmayan bir araba oldu. Ama şimdi büyüklük olarak aşağı yukarı aynı kaldı. Ee, bir önceki de mesela bu kadardı. Ee, ne o? dört nokta yedi metre uzunluğu var. iki bin yedi yüz altmış beş milimetrede aks mesafesi var arada. Yani bayağı büyük bir araba. İsterseniz şimdi bir de arabanın motorunu görelim. Çünkü bugünkü arabamız bir tane hibrit. Hatta plug-in hibrit. Böyle şarj edilebilir ona göre. Bu arada onu unutmadan söyleyeyim. Bak arabamızda anahtarsız giriş de var. Anahtarı göstereyim bak. Anahtar cepte. Geliyorsun arabanın yanına, zaten bak böyle ayna da açıldı. Şuradan şöyle bir bastırdıktan sonra hop açıldı kapı. Bak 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 bak. Şimdi size bir de kaputun altını göstereyim. Evet, dediğim gibi arabamız plug-in hibrit. bir nokta altı litrelik motor, benzinli. Yanında da gördüğünüz gibi bir tane elektrikli motor var. Bunların ikisi iki yüz altmış beş beygir güç üretmekte ve üç yüz elli Newton metrede torku var. Yani bayağı güçlü bir araba. Ben plug-in hibrit istemiyorum derseniz başka bir tane mild hibriti var. O da yine bir altı motor. Bir tane de şanzımanın yanında küçük bir elektrikli motorla geliyor. iki yüz otuz beygir güç üretiyor o da. iki bin on sekiz model olanında sadece benzin ve dizel vardı. Onların dizel versiyonları iki iki motor iki yüz bir, iki yüz bir beygir vardı. iki iki motor yüz doksan üç beygir vardı. Yine bunda da aynı şekilde aynı motor var. iki iki yüz doksan üç beygir, iki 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 yüz bir beygir olanı var. Aa, şöyle bir şey, ben elektrikli istemiyorum derseniz bir tane de sadece benzinli motor var. İçten yanmalı. O da bir altı litrelik yüz seksen beygir olan. Bu plug-in hibrit versiyonda on üç nokta sekiz kilowatt saatlik bir tane bataryası var.
W L T P verilerine göre yetmiş kilometre gidiyor. Ama gerçekte hepimiz de biliyoruz bunu zaten. yetmiş gitmiyor. Ben denedim. kırk beş ila elli kilometre arası bir şeyler gidiyor. iki bin on sekiz modelden bayağı bir değişik bu araba. iki bin on sekiz modelde de mesela böyle bir far tipi yoktu. Onların farları böyle altlı üstlüydü. Bir tane de burada gündüz ledi vardı. Ama bunda şimdi yeni T şeklinde gündüz farlarımız gelmiş led olarak. Uzunlar ve de kısalar, onlar da led. Farlarımız otomatik. Yani karşıdan bir tane araba geldiği zaman araba görüyor, algılıyor onu. Otomatik olarak kısalara kendi atıyor. Başka bir şey daha var. Ön tarafına geldiğimiz zaman arabanın mesela bir eskisinde olmayan şu hava kanalları var. Bu hava kanalları aerodinamik için de baya güzel. Hani ekstradan bir de burada frenleri de soğutmaya yarıyor. Öndeki amortisörler normal MacPherson bildiğimiz gibi yaylı olanından. Ama bu arkadakiler öyle değil. Arkadakiler havalı. Yani havalı amortisör, içeriden düğmesi yok, böyle kendin istediğin kadar indir kaldır, öyle bir şey yok. Otomatik hepsi. Sadece arabayı biraz fazla yüklediğin zaman araba çökerse kendi otomatikman kaldırıyor kendini, dengeliyor. Baya güzel. Ben baya seviyorum. Frenlerimiz desem baya güzel. Yeni jantlarımız var. Jantlar da baya güzel. Ben beğendim. Ama mesela bunun ebatları on dokuz inç iki yüz otuz beş elli beş. Ben isterdim bir tane daha böyle daha spor görünen bir jant olsun. Ama yirmi olsun. O zaman araban çok güzel olacaktı bence. Ama yine de bunlar da iş görür yani. Arabamızı buradan şarj ediyoruz. Mesela biraz önce de söyledim ya. Bataryamız on üç nokta sekiz kilowatt saatlik. Evden şarj ettiğimizde aşağı yukarı beş buçuk altı saatte doluyor batarya. Şimdi bir de arabanın arkasına bir bakalım bakalım ne varmış ne yokmuş değişik. Bak, güzel bir stoplarımız gelmiş. Bak önceden bu stoplar bu kadar uzak uzun değildi. Bu tarafa geçip de göstereyim. Daha güzel görün. Bak, bu stoplar önceden şuraya kadar gelirdi. Şimdi uzatmışlar buraya kadar. Bence baya güzel olmuş. Bir de çok arabada şimdi yeni arabaların da gördüğümüz gibi ortada bir tane stop yapmışlar. Komple. Sen dur. Sen size bak. Araba çok akıllı. Dokunduğum zaman hemen bağırıyor. Hey, hey, dokunma bana değil. Dokunmayacağım sana. Tamam, dokunmayacağım sana. Şu silecekse de bazıları beğeniyor bu da, bazıları beğenmiyor. Yani bana sorarsanız ben de şu da yukarıda saklı olsun isterdim. Daha güzel. Tamam, dokunmadım bu canım. Eh hey, sen de. Çok nazlı bu araba. Ne için nazlı göstereyim size. Söyleyeyim. Bak şimdi. Hem Göster, göstermişken bagajda, bagaja da bir bakalım. Bak şöyle bak, elimde hiçbir şey yok. Anahtarı da göstereyim. Anahtar da cebimde. Şöyle yaptığım zaman anahtarı koydum cebe. Bak. Bak geldim arabanın yanına. Böyle bir şey. Bak ne güzel. Bu özelliği çok severim ama şöyle bir şey var. Bu özelliği kullanmak isterseniz içeriden açmanız lazım. İçeriden ayarlardan yapmanız lazım. Çok videoda gördüm, baktım. Adamlar uğraşıyla olmuyor. Ne için olmuyor? Çünkü içeriden ayarlardan açmamışsınız. Ayarlardan açtıktan sonra hiç problem yok. Sıkıntısız çalışıyor. Bagajımızda ne varmış? Bagajımız şimdi bu plug-in hibrit olduğu için bagajımız biraz küçük. beş yüz yetmiş beş litre olarak geçiyor. Ama dediğim gibi bunun dizel versiyonu ya da mild hibrit versiyonunda daha büyük bagaj var. O altı yüz yirmi litreydi sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Bir de bunun yedi koltuklu versiyonu var. yedi koltuklu versiyonu da bayağı güzel ama işte plug-in hibrit'te o yedi koltuklu versiyon yok mesela. Bataryası biraz büyük ya. Batarya da bu da aşağıda olduğu için yer kalmıyor yedinci, üçüncü sıra koltuğa. yedinci kişilere. O yüzden şurada bir tane şarj kablomuz var. Bak perdemiz var. Bu da bir tane güzel böyle. Gerçi iyi ya, çek öyle çok fazla ucuz bir mal değil. on kağıt harcamışlar. Yetecek. Şurada gözde, gözümüz var bir tane. Burada askılar var. on iki voltluk soketimiz var. Bu da koltuk yatırma düğmeleri var. Koltuklar bu arada altmışa kırk olarak da ön tarafa doğru yatabiliyor. Yani o zaman araba aşağı yukarı bin dokuz yüz litre falan oluyor içi. Bayağı büyük araba oluyor yani. Taşınma, taşınmak isterseniz falan yükleyin içerisine. Hiç sıkıntı yok. Yatak, gardırop hepsi toplayacak, sığacak içeri. Şu aşağı bir bakalım, aşağıda ne varmış. Bu da bir tane gözümüz var sanki. Evet, burada bir tane kit var. Lastik tamir kiti falan, burada bir şey var. Açamadım. Neyse, kırmayalım. Başka, ha, şurada da bir tane gözümüz var. Bak şurada şöyle gözlerimiz var. Bununla da bayağı doluymuş. Hani bagajımız da bayağı bir büyük. Heh, bu arada unutmadan opsiyon olarak bunu çoğu insan bilmiyor. Arabada stepne var aşağıda. Arabanın altında. Ben, ben dikkat ettim buna. Özellikle çoğu insan bilmiyor bunu. Yok sanıyorlar ama opsiyon olarak alabiliyorsun stepneyle. Evet, bagajımızı kapatalım şimdi.
Evet, bir de arkaya gelip bakalım ne varmış. Arkaya bir bakalım. Önce bir malzemeye bir bakalım. Buralar biraz yumuşak böyle. Güzel güzel bir yumuşak ama böyle köpük gibi ama daha biraz daha sağlam bir, bir şeyden yapılmış. Buralar desem buralar deri. Güzel yumuşak. Bayağı premium bir şeyler. Burası ama sert plastik. Krel müzik sistemi var. Bayağı güzel çalışıyor. İyi iş yapıyor. Bak bunu bir de böyle dalgalı dalgalı yapmışlar. Bu kolonu güzel duruyor bayağı. Ben sevdim. Bu arada arabamız premium. Bak perdelerimiz de var. Unutmadan öteber bir şey değil hani. Bak koltuk ısıtmamız var iki kademeli olarak. Araba desen acayip. Dur bakalım bir de diz mesafesine. Gerçi ben çok yüksek bir adam değilim ama olacak. Boyum, benim boyum bir yetmiş. Artık siz hesap edin. Bu koltuk ama bayağı geride. Hatta en sonunda. Daha fazla geri gelmiyor zaten istesen de. Yani o öyle düşünün. Şimdi ah şunu takalım bak. Uzun yolculuk da güzel olacak bu arabada ya. Arkada ne varmış bir bakalım ona şimdi. Şimdi burada iki tane U S B A olarak iki tane soketimiz var. Bir tane de iki yüz yirmi voltluk priz, prizimiz var. Baya güzel. Priz de diyemedim. Niye konuşamadım ben öyle? Şurada birer tane ceplerimiz var. Koltukların arkası biraz sert, güzel. Çocuklar böyle ayaklarına vurduğu zaman silmesi kolay olacak. Şurada bir tane kol dayamamız var. İki tane, iki tane bardaklık, hatta üç tane, iki tane büyük, ortaya da bir tane küçük bardaklık olacak, güzel. Burası açılıyor mu? Bu ortası açılmıyor. Bu kadar. Ama yeter bence. Şöyle bir de şöyle bir şey var. Bak. Kol, koltuğumuz da burada yatıyor geri doğru böyle. Yaptım. Ah. Bak. Şöyle biraz da şöyle de yaptım. İleri geri de oynuyor ama bu en sondaymış. Bak bu arabayla uzun yolda çok güzel olacak. Böyle yaptıktan sonra oh. Şoför gidelim ofise. Şşt, rahat rahat gideriz. Baya güzel. Sevdim bu kol, arkada koltukların arkaya yatması baya güzel. Baya konforlu oluyor. Koltuklarımız da baya güzel böyle. Yumuşacık. Deri ama yumuşak deri böyle. Batmıyor adama. Çok güzel. Sevdim. Ah şöyle bir şey de var. Yani Isofix'lerimiz var zaten, onları bildiğiniz gibi. Arkada iki tane Isofix, bir tane de önde var. Şurada da şöyle bir şey var bak. Şimdi şunu şöyle şuraya taktın mı arkada arkada kemerler böyle böyle vurup kafanı şişirmeyecek. Şöyle sabit duracak bu da. Bu da bayağı güzel. Düşünülmüş bir şey. Hyundai'ye aferin derim ben. Bayağı güzel. İyi. Şöyle perdemizi de kapatalım.
Hadi ben gidiyorum. Bay bay. Bu Hyundai bu premium işini baya baya çözmüş. Baya güzel yapmış arabanın içini. Bir de şu kapılara bir bakalım. Bak buralar mesela yumuşak plastik. Yine böyle kolunu dayarsan falan acıtmıyor. Güzel. Buralar desen deri. Buralar yine böyle sert plastik ama güzel. Bu arada hafızalı koltuklarımız var. İki kademeli olarak. Çocuk kilidimiz var. Aynalarımız otomatik. Kapı açma kapama düğmesi var. Başka başka yine krel sistemimiz güzel burada, dalgalı dalgalı. Baya güzel. Sevdim. Çok güzel bir şey gö- özellik göstereceğim size. Bak şimdi. Arabaya geldin. Bindin. Hop. Bak. Koltuk nasıl ileri gidiyor. Dediğim gibi bu Hyundai olmuş artık böyle Mercedes, B M W gibi, Rolls Royce gibi bir şeyle. Baya güzel premium havası var. Şimdi neyimiz var? Başlayalım yukarıdan. Tavandan başlayalım. Burada ışık düğmelerimiz var. Açıp kapama bilmem ne. Şöyle. Ha, yukarıda bir tane cam tavanımız var ama açılmadı. Şöyle yapalım. Arabayı bir çalıştırayım. <laughs> Bak, bak şimdi. Cam tavanımız açıldı. Kocaman. Ta arkaya kadar giden bir cam tavan var arabada. Baya güzel. Arabanın içi çok ferah oluyor. Ondan sonra bak artık bu bir de zaten açılıyordu. Açılmaması zaten mümkün değil. Şunu şöyle yapalım. Kaybolsun. Başka nelerimiz varmış? Bak koltuk soğutma, koltuk ısıtma. Sağ tarafta koltuk ısıtma, soğutma. Auto hold'umuz var burada. Aa, burada bir de drive modlarımız var. Neyimiz varmış? Eco Sport Smart varmış. Bir tane de tren modu var. Ona geçtiğin zaman da Snow, Mud, Sand, yani kar, çamur ve kum var. Baya güzel. Hyundai olmuş tam offroad arabası. <laughs> Offroad yapılacak gibi ama ben tercih etmem mesela. Ben de olsa bu araba. Şurada bir tane bak, klimamızın düğmeleri var. Klima, klimada da bir tane driver only var. Bunu mesela uzun yola çıktın. Yolcular var yanında. Yolcular rahatsız olduysa ya da rahatsız olmasınlar istersen driver only'e basacaksın. Araba o zaman sadece sana doğru üfleyip püfür püfür üfleyecek. Yani yan tarafta yolcular ya da arkadaki kimse rahatsız olmayacak arabada. Bu güzel bir şey bence. Zaten navigasyonumuz var. Burada ekranımız var. Onda zaten her şey var. Arabada zaten aktif ve pasif bütün sistemler var. Mesela Cruise kontrol olsun, a-, öndeki arabayı takip etme olsun, şerit takibi olsun. Arabada hepsi var. Burası çok güzel bir özellik. Hyundai hiçbir şeyden kıskanmamış. Hepsini yapmış bu arabaya. Bravo. Heh, unutmadan önde bir tane de head-up display'imiz var. Çok güzel. O da çok kaliteli bir şeyler gösteriyor. Bir şeyler çok güzel gösteriyor. Artı nav-, navigasyonu açtığım zaman da zaten, e, istersen buradan ekrandan kapatıp sadece önden head-up display'den bakabileyim navigasyona. Bak, navigasyon da güzel bak. Öyle. Bayağı güzel hareket ediyor. Şimdi burada iki tane bardaklığımız var. Bir tane de Type A U S B girişimiz var. Şurada da bir tane, şurası merak ettiniz değil mi? Şöyle göstereyim. Bak burası da kablosuz şarj yeri. Telefonunu bırakıyorsun oraya, ara kablosuz şarj oluyor. Hani böyle birden ani fren yaptın ya da ani gaza bastın, ara, telefon hiçbir yere kaymıyor. O telefon sabit burada duracak. Hiç sıkıntı yok. Bak şurada bir, bir kocaman bir gözümüz var. Buraya çantanı mantanı ne varsa defter mefter doldur. Bu da bir tane daha Type A olarak soket varmış. U S B soketimiz. Bir tane de on iki, on iki voltluk çıkışımız var burada. Burası da güzel bir şey. Hem büyük bir alan var burada hem de telefonu da şarj edebileceksin. Ekstra başka bir şey istersen onu da takabileceksin. Ya da on iki voltlukla bir şey lazım olursa. Bir de şöyle torpidoya bir bakalım. Torpido bayağı doluymuş. <laughs> Ama bayağı büyük. Şurası da çok güzel. Ben burasını da seviyorum mesela. Yan tarafta giden biri varsa koysun telefonunu buraya. Bak telefon kaymıyor da öyle fazla burada. Güzel burası. Bir şeyler, ufak tefek bir şeyler koymaya da oluyor. Ama şöyle bir şey. Arabanın kapı gözleri biraz küçük. Baksana buraya mesela şu bir buçuk litrelik su olmuyor zaten, şans yok. Hayatta olmaz. Bir buçuk litre anca şuraya, o da olmadı. Buraya da içeri de olmadı. Buraya böyle, o da olmadı. Buralara ne koyarsan anca böyle ufak tefek ıvır zıvır koyacaksın. Başka bir şey bu sıfır beşlik su bile girmez buraya. Burası çok küçük. Bir tek eksik olan şey bu arabanın. Başka sevmediğim bir yeri göremedim. Tavan mesela, tavan da bayağı güzel, güzel. Beyaz kumaş. Ha, şöyle bir şey isterseniz bir de opsiyonu var bunun. Alkantara alabilirsiniz tavanı. Biraz, bildiğiniz gibi alkantara biraz daha pahalı. Paraya kıyıp alacağınız bir tane alkantara severseniz yapacak bir şey yok. Ama bu da güzel. E hadi şimdi bir de yola çıkalım. Yolda görelim bakalım Hyundai Santa Fe nasılmış. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın lütfen. Sizden ricam. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum.
Tamam, şimdi yola çıktık. Abi bir arabayı görelim bakalım, bir deneyelim. Bakalım nasıl. Direksiyon bu arada bayağı güzel, yumuşak. Şimdi Eco moddayım. Kırmızıda duralım. Gidelim. Şimdi Eco moddayım, bir de hibrit moddayım. Hibrit modda biliyorsunuz zaten. Araba gaz tepkisine göre benzinde ya da elektrikte gidiyor. Şimdi yol biraz güzel. Amortisörler bayağı iyi yola göre. Şimdi bir spor modu alalım. Spor modu aldıktan sonra ekran değişiyor. <clears throat> Gösterge değişiyor zaten. Kırmızı oluyor. Bak şu da kör nokta denen bir şey de kalmıyor bu da. Arabanın etrafında dört tane kamera olduğu için aynalarda da birer tane kamera var. Aynada kameralar hepsini gösteriyor. Bak arkada teker meker hepsi görünüyor. O bayağı güzel. Arabanın sıfır yüzü W L T P verisine göre sekiz nokta beş saniye. Bayağı, bayağı güzel bir rakam. Ama sanırsam ben daha sekiz saniyede falan sıfır yüz yaptım. Öyle diye düşünüyorum. Son hızı da W L T P verisine göre gene yüz seksen beş kilometre. E şimdi bakalım, şimdi yola çıktık. Otoban boşsa bir deneriz bakalım yüz seksen beşte kalacak mı yoksa daha, daha fazla gidecek mi diye bir bakalım, bir görelim. Arabanın <clears throat> yakıtı da şu anda yedi nokta beş litre olarak görünüyor yüz kilometrede. E ben daha çok benzinde kullandım, yani biraz bastım diyelim. Biraz bastıktan sonra yedi buçuk. Ama size şöyle söyleyeyim. Bu arabayı daha dokuzdan yukarı yaksın görmedim. Ne kadar basarsan bas anca dokuz. En fazla dokuz gördüm. En az da beş buçuk gördüm. Yani normal kullanımda beş buçuk altı altı yakıyor. Şehir içi gene hiç konuşmayayım. Şehir içi zaten hiçbir şey yakmıyor elektrik olduğu için. Sadece elektrikle gidebiliyorsun. Onda sıkıntı yok. Böyle uzun yolda da dediğim gibi sekiz buçuk dokuz maksimum. Yani bence <clears throat> bu büyüklükte bir arabaya göre bayağı güzel bir yakıt şeyi. Arabanın büyüklüğü demiş ki kilosunu söylemedim. Araba iki ton bu arada. Bu plug-in hibrit olduğu için bataryanın büyüklüğünden dolayı iki bin kırk kilo. Ama diğer modelleri bin dokuz yüz kilo. bin dokuz yüz kilo ile iki bin kırk kilo arasında işte değişiyor araba.
Az kaldı otobana çıkmamız, çıkmamıza. Birazdan otobandayız. Araba bak spor modda. Spor modda bu arada bak direksiyon, direksiyon sertleşiyor. Arka, arkadaki amortisörler sertleşiyor. Bir de arabanın gaz tepkisi bayağı daha güzel oluyor. Mesela şu anda seksen kilometre hızla gideyim. Gaza yüklendim. Kökledim gazı. yüz on yüz yirmi gidiyor araba bak. Bence bayağı güzel. Şey de güzel. Şimdi cruise kontrol bir deneyelim mi? Şimdi. Bastım. Kaça sabitleyelim? seksene sabitledim. Dur, sabitleyemedim. Ha. seksene sabitledim. Ellerimi bıraktım bak. Araba kendi kendine gidiyor. Bak virajı da kendi kendine dönüyor. Dur bakalım ne zaman şey yapacak. Heh, bak şimdi direksiyonu tut dedi bana. Şimdi mesela direksiyonu şöyle tutayım. Tuttum, hop araba kendine geldi. Dur bakalım şu virajı seksende dönebileceğiz mi? Bence bayağı güzel gidiyor. Yetecek. Şimdi yine direksiyonu tut dedi. Direksiyonu bir tuttum. Şöyle, şöyle. Zaten önümüzde araba yok ama normalde önümüzde araba olduğu zaman da araba öndeki arabayı görüyor. Hızını ona göre ayarlıyor zaten. O da çok güzel. Şimdi bak araba gayet güzel gidiyor. Ben sevdim bu özelliği. Bu bayağı güzel. Uzun yolda rahatlatıyor adamı. Şimdi kapatalım. Ve basalım gaza. Bak yine bir deneme yapayım. Önde bak direksiyonu saldım. Saatte doksan dört kilometre hızla gidiyorum. Şunu da bir açayım. Kilometreyi de görelim. doksan yedi. Virajı gayet de güzel dönüyor araba. Ben, bence bayağı başarılı. Bayağı güzel. Bak şimdi tut dedi. Şöyle. <clears throat> A-, arabanın bir de smart mod, modu var dedim. Smart modunda araba bir önceki smart moduna almadan önce arabayı nasıl kullandıysanız şu anda smart moduna aldığın zaman da araba öyle, öyle kullanmanızı, kullanmanızı istiyor. Konuşamadım yine. Ama burada şimdi hız sınırımız kalkıyor. Biz ne yapıyoruz? Her şeyi kapatıyorum ve gaza yükleniyorum. Şu anda saatte yüz kırk kilometre hızla gidiyoruz. Bakalım W L T P verileri doğru söylüyor mu? yüz seksen beş mi? Yoksa daha hızlı mı gidiyor yoksa daha yavaş mı gidiyor?
Kulakçıklarımız var burada vites değiştirmek için var. yüz yetmişe geldik. Biraz rüzgar sesi içeri gelmeye başladı. Yani yüz elliden sonra biraz rüzgar sesi geliyor içeri. Ama o da normal bence. Sonuçta Hyundai. Mercedes S-Class değil. Şu anda yüz seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, altıncı vites, yüz doksan beş, doksan altı. Gidiyoruz. Hala gidiyor. Hala gidiyor araba. iki yüz üç olduk. Ötmeye başladı. <laughs> Rüzgar iki yüz yedi kilometre. Yani iki yüz on falan yapacak büyük ihtimal. Belki de daha fazla. Biraz zorlarsanız iki yüz on beş yapar. Dur bakalım. Bir deneyelim. iki yüz beş, iki yüz sekiz, iki yüz sekizde kaldı. Yani iki yüz sekiz gidiyormuş. İyi, güzel bence. Bir Hyundai Santa Fe'ye göre, bu kadar büyük bir arabaya göre bence bayağı başarılı. Aferin Hyundai. Hyundai bir defa işini iyi yapmış. Dersini iyi çalışmış. Arkadaşlar, arabanın son bir özelliğini daha sizlere gösterip videoyu kapatalım. Zaten akşam da oldu. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ne düşündüğünüzü siz de yorumlara yazın. Aşağı yorumlara. Benim eksiğim varsa bana söyleyin. Bir sonraki videolarda onları ben de tamamlayayım. Şimdi arabanın anahtarını şöyle bir göstereyim size. Şöyle. Gördünüz mü? Şimdi gelelim arabanın en güzel özelliklerinden bir tanesine. Araba böyle kilitli. Geldik arabanın yanına. Diyelim ki araba böyle sıkışık bir parkta park edik. Arabanın yanına girip kapıları açam-, açıp da arabayı binemezsiniz. O zaman şöyle yap-, yapıyorsunuz. Bir kere bastınız. Sonra arabayı çalıştırdınız. Sonra bastınız. Ve arabanız kendisi parktan çıkıyor. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ya da diyelim ki parka gireceğiniz. Bir sıkışık park edeceğiniz arabayı. Park ettikten sonra arabadan inemeyeceğiniz. O zaman da yine aynı şekilde sadece böyle Geri geri. Arabanın zaten her tarafında sensör olduğu için arabanın önünde ya da arkasında ya da sağında ya da solunda bir şey olduğu zaman araba direkt sensörlerden kendi stop ediyor. Kendi duruyor zaten. Hani araba bir yere çarpar, ben birine çarparım, öyle şeyler yok. Yani bayağı güzel. Ve benden bugünlük bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.